Arkadaşlar şimdi bizim bu aracımızın gaz pedali. Gaz telindeki boşluğa bakın. Ben bu kadar kalkışlarda arabaya gaz verdiğim zaman ben arabaya gaz verdiğimi zannediyordum. Oysa gaz vermemiş oluyoruz. Bu hata kimin? Üstten gaz telinin ayarlarını kontrol edeceğiz. Ondan sonra araçta ilk kalkışlarda yığılma oluyor. Hızlı bir şekilde kalkış yapmıyor. Çok gaza basınca kalkış yapıyordu. Şimdi bunun üstten telini kontrol edelim. Bizim gaz telimizin orijinalinde duruşu bu. Aldığım zamandan beri böyleydi. Hani gaz telinin uzun olduğunu hiç fark etmemiştim. Araç ilk kalkışlarda yığıldığı için onun sebebini aramaya başladım ve ben bunu gaz telinde buldum. Şimdi arkadaşlar yapacak olduğumuz işlem. Şu aparatını bir sökelim. Bunu söktük. Şu teli geri çekiyoruz. Şurayı, şu pedali, kelebeği açmaya başladığı an durduracağım ben bunu. Şu şekil olması gerekiyor. Ama ben bunun kelepçesini buraya takmam gerekiyor. Buraya taktığım için yine pedalda bir boşluk oluşacak. Bunu şöyle gerdirmemiz lazım biraz ki daha sağlıklı olsun. İçeriden gaza dokunduğumuz an aracımız gaz yemeye başlasın. Ben bunu şöyle yöntem yapacağım. Bunu buraya takacağım. Bunu siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Eğer böyle bir aracınızda gaz teli sıkıntısı varsa şu arayı ben dolduracağım. Onu da dolduracak olduğumuz malzeme, tabii ben bunu aracın üzerinde denedim. Şu normal bizim benzin hortumumuz. Tam buraya göre ayarladım onu, kestim. Şöyle bir yardım onu yukarıdan aşağıya. Yarıp bunu buraya sokup bunu bantlayacağım. Bu orada sabit kalacak. Şimdi ayarlamasını yapalım. Normalde benim aracımda bunu böyle hani yarım santim de koysak, bu pini buraya alsak, şöyle bir yarım santim kadar da bir şey koysak olacak. Ama çok dar olunca şu mesafeyi ayarlayamayabilirim. Eğer bunu gaz verili halde tutarsa rolanti yüksek çalışır. Tam düşecek. Şu ayak tam düşecek. Gazı bıraktığımız zaman daha kolay ayarlayabilmek için ben mesela bunu açtım böyle. Bunu açıp buraya sokacağım. Daha sonra bu benzin hortumunu bantla saracağım açılmasın diye. Ve gaza dokunduğumuz an aracımız gaz yiyecek ve ilk kalkışlarda yığılma problemi kalmayacak. Evet arkadaşlar, teli yerinden çıkarttık. Şura kolay çıkıyor. Şu şekil bunu buraya taktım. Şunu bant sarıp yerinden oynamasın diye. Daha sonra bunu yerine oturtturacağım.
Bandımızı sardık. Şu şekil bunu bantladık. Yerinden çıkmasın diye. Şimdi bunu yerine takalım. İlk önce bunu yerine oturtururken şu içi boş olarak oturturursak daha kolay girecek. Yerine oturdu. Şunu da yukarı çevirelim. Bu şekil. İçeriden şimdi biz gaz pedaline dokunduğumuz an bu hareket edecek. Gaz pedalini bıraktığımız zaman şu tam o yere inmesi gerekiyor. Eğer milim havada kalırsa araç gaz yer. Rolantisi bozulmuş olur. Yani şu mesafeyi eğer şu uzun olursa, eğer aracınızda böyle bir problem varsa şu hortumun ucundan az kısaltıp bunu bir diş ileri alabilirsiniz. Hayırlı çalışmalar diliyorum.